Sevgili altıncı sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf ülke geneli Türkçe dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularımızdan karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oraya kadar gitmişken de videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman vakit kaybetmeden birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuzda diyor ki aşağıdaki cümlelerde geçen zamirleri ve türlerini yazınız. Zamirler bildiğiniz üzere bir isim veya nesnenin yerini aldığı ifadelerdir. Mesela ilk cümlemize baktığımızda bana neden söylemedin hasta olduğunu. Bak burada bana derken Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma herhangi bir ismin yerini alıyor mu? Alıyor. O zaman buradaki bana ifadesi cümledeki zamirdir. Peki hocam burada bana yani bir isim yerini aldı. Tür olarak nedir? E düşün isim, şahıs, şahsın yerini aldığı için burası bir kişi zamiri türü olacaktır. Sınıfta öğrencilerden bazıları sessizce oturuyor. Bazıları, bak burada öğrencilerden bazıları derken burada belirli belirsiz bir zamiri görebilirsin. Bazıları ifadesi bir zamirdir. Peki ya bazıları işte kim onlar? İşte üç beş kişi ama şuradaki grup var ya onlar. Yani bir belirti var mı? Yok. Mesela işte sınıftaki gözlüklüler, sınıftaki kızlar, sınıftaki erkekler gibi bir belirtme olmadığı için bazıları dediğimiz bir belgisiz zamir türüdür. Dün hanginiz okula gelirken kitaplarını getirmişti? Buradaki cümleye baktığımızda da hanginiz kelimesi Hmm, bir şeylerin yerini alıyor. Hanginiz? Hanginiz kelimesine baktığınızda burada hangi sorudur değil mi? Yani hangisini okudun? Hangi şunu yaptın? Hangi bunu yaptın? Bir soru anlamı vardır. Burada da bir soru zamiri görebiliriz. Mağazadan yeşil kazağı değil de ötekini almıştım. Ötekini derken öteki kazağı almıştım ya da öteki kıyafeti anlamı olduğu için arkadaşlar buradaki ötekini dediği ise bir zamir türüdür. Peki bunun türü nedir? Ötekini almıştım. Bak mağazadan yeşil kazağı değil de ötekini almıştım. Berikini almıştım. Bak ne yaptı? Eliyle gösterdi. Yani bir işaret zamir türü olacaktır. Burada bütün zamir türlerini ve e, örneklerini bu sorudakilerini görmüş olduk.
İkinci sorumuza bakalım. İlk dört soruyu yukarıdaki metne göre cevaplayınız. Metnimizi okuyalım. Leylek ve tilki çok iyi arkadaşlardır. Bir gün tilki leyleği yemeğe davet eder ve yemek olarak çorba hazırlar. Ancak çorba düz bir tabakta servis edilir ve leyleğin ince gagasıyla bu çorbayı içmesi mümkün olmaz. Tilki leyleği izleyerek kahkahalarla güler. Leylek bu duruma içerler ama bir şey demez. Bir süre sonra leylek tilkiyi yemeğe davet eder. Bu kez yemek uzun boylu dar bir sürahide servis edilir. Tilki sürahinin içine başını sokamadığı için aç kalır. Leylek ise gagasıyla rahatça yemeğini yer. Tilki leyleğin davranışından ders alır ve bir daha başkalarını alaya almaz. Yukarıdaki metinin türünü yazınız. Yukarıdaki metine baktığınız zaman arkadaşlar bir masal türünü görebilirsiniz. Burada biraz daha şöyle bir şey olsaydı, ee, nasıl diyeyim, işte leyleği konuştursaydı, işte tilki konuşsaydı bir fable türü olabilirdi ama buradaki türümüz masaldır. Leyleğin kendisine ikram edilen çorbayı içememesinin nedeni nedir? Yukarıda çizmiştim. Bakın dikkat ederseniz düz bir tabakta servis edilmesi ve ince gagasının olması leyleğin içememesi anlamına geliyordu. Yani buraya düz tabak ve ince gagası diyebiliriz. İnce gagası. Peki bu soru şu şekilde sorulmuş olsaydı, tilkinin yemeği yiyememesinin sebebi ne deseydi, orada ise arkadaşlar uzun boylu dar bir sürahide servis edilmesi demeniz lazım. Yukarıdaki parçanın ana fikrini yazınız demiş. Ana fikir dediğimiz hani parçanın bize vermek istediği mesaj, bizim ondan anlayıp ders çıkarmamız gereken durum olarak ya da anlatıldığı durum olarak ifade edebiliriz. Ve yukarıda baktığınızda arkadaşlar şöyle bir ana fikri çıkarabiliriz. Ee, kötü davranış, kötü davranış, davranış er ya da geç karşılığını bulur. Er ya da geç karşılığını, karşılığını bulur şeklinde bir ana fikir yazabiliriz. Ha şunu diyebilirsiniz. Ya hocam işte biz şey yazmak istiyoruz. Ne ekersen onu biçersin. Bunu da diyebilirsiniz arkadaşlar. Ana fikir kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Yukarıdaki parçaya uygun bir başlık bulunuz. İyilik ve kötülük diyebiliriz. Ya da işte e, tarla diyebiliriz. İşte ne ekersen onu biçersin filan. Leylek ve tilki, leylek ve tilki diyebiliriz. Yine e, yorum kısmı açık değil. Açık olsaydı sizlerin de isterdim arkadaşlar. Farklı bir, yani konuya uygun bir başlık yazabilirsiniz. Yani metin içerisinde geçen kelimeleri kullanırsanız başlığınız daha etkili ve daha anlayışlı bir şekilde olur.
Metinden hareketle aşağıdaki soruyu cevaplayınız. Nasrettin Hoca ne zaman ve nerede ölmüştür? Sorumuz bu. Bu tarz metinlerde önce soruyu okursanız neye dikkat etmeniz gerektiğini daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Nasrettin Hoca yaşının seksene yaklaştığı bir sırada bin iki yüz seksen dört yılında Akşehir'de ölmüştür. E hocam cümle bitti. Evet bitti arkadaşlar. Zaman kaybetmeyelim. bin iki yüz seksen dört yılı Akşehir. Akşehir'de ölmüştür. Yazmanız yeterli olacaktır. E hocam geriye kalan, ya boş verin geriye kalan arkadaşlar. Hicri yıla göre, şuna göre, buna göre demiş ama yani zaten bize sorduğu soruyu burada cevaplamış olduk. Hem de zaman kaybetmeyelim. Dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelere öznellik katan kelimeleri yazınız. Şimdi bizim iki tane ifademiz vardı değil mi? Bir öznellik, diğeri ise nesnellik ifadesiydi. Peki öznellik ve nesnellik ifadesini hocam biz neye göre karşılaştıracağız, neye göre ayrıştıracağız? Öznellik dediğimiz olay kişiseldir. Kişisel. Yani bana göre diyebiliyorsan bu bir öznelliktir. Hocam nasıl bana göre? Mesela bu çiçek çok güzel, bana göre de hiç güzel değil diyebiliyorsam bu bir öznellik ifadesidir. Ama nesnellik ifadesi dediğimiz olay şudur. İspat, kanıt, her türlü bir toplum tarafından kabul edilmesi varsa bu nesnelliktir. Şimdi buradaki soruda bize öznelliği sormuş. Yani nesnellik ve öznelliği karşılaştırmamızı istememiş zaten. E ama siz bu bilgiyi yine de bilin. Öznellik olarak bakalım. Yıldızların muhteşem görüntüsü için bir süre daha bekleyeceğiz. Muhteşem görüntüsü. Ya arkadaş bana göre muhteşem değil. Ne yapacağız şimdi? Bana göre muhteşem değil. Burası rezil bir görüntü diyebilir miyim? Diyebilirim. O zaman bu kişiden kişiye değiştiği için buradaki muhteşem dediğimiz kısım bir özellik ifadesidir. Annem eve gelen kötü kokunun kaynağını aramaya başladı. Hmm, baktık burada ne olabilir? Kötü koku. Ya şimdi bana göre de değil. Evet diyebiliriz arkadaşlar. Bana göre de kötü değil. Ya bu koku çok güzel. Mesela bazı insanlar vardır. İşte karnabahar piştiğinde der ki anam ne kadar kötü. Ben piştiğinde derim ki çok güzel kokuyor diyebilirim. Kişiden kişiye değişir. Odadaki herkes böyle önemli bir gün için toplanmıştı. Ya önemli diyorsun da arkadaş ne var? Önemli ne olmuş olabilir ya? Tırnağı kırılmıştır birinin, önemli de bana göre de önemli değil diyebildiğim için bunlar öznel ifade olarak söyleyebiliriz. Beşinci sorumuza bakalım. Ayılar. Evet yanlış duymadınız. Ayılar. Bu metinden hareketlere göre harek, hareketle hareketle metinlerden hareketle göre ha, <laughs> buraya yanlış olmuş arkadaşlar. Burada cümle böyle bir cümle yok. Göre aşağıdaki soruları yaya ayraç içinde cevaplayınız. Yani metne göre demiş arkadaşlar da şu hareketler kısmını şey yapalım. Metne göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi ezan okunuyor. Ezan bitsin devam edelim.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Metnimizi öncelikli olarak bir okuyalım. Kutup ayılarının erkekleri iki buçuk üç metre uzunluğuna ve dört yüz yedi yüz kilogram ağırlığına ulaşabilir. Dişiler erkeklere göre genellikle daha küçük ve hafiftir. Beyaz görünen kürkleri arasında şeffaftır. Ancak ışığı yansıttığı için beyaz gözükerek çevrelerine kamufle olmalarına yardımcı olur. Kalın yağ tabakası aşırı soğuklarda vücut ısısını korumasını, korumalarını sağlar. Büyük ve güçlü pençeleri buz üzerinde kaymalarına engeller, avlarını yakalayıp parçalamalarına yardımcı olur. Keskin dişleri ve güçlü çenesi etçil beslenme düzenine uygun şekilde gelişmiştir. Burada ise boz ayılarla ilgili bir bilgi vermiş. Boz ayıların erkekleri bir buçuk iki sekiz metre uzunluğuna ulaşabilir ve yüz seksen üç yüz altmış kilogram arasında değişen bir ağırlığa sahip olabilir. Dişleri erkeklere göre daha küçük ve hafiftir. Kalın ve sık tüylü <clears throat> dişiler erkeklere göre daha küçük ve hafiftir. Kalın ve sık tüylü kürkleri kahverenginin farklı tonlarında olabilir. Ancak bazen altın rengi ve griye çalan tonlara da rastlanır. Bozayıların uzun ve keskin pençeleri hem toprağı kazmak hem de avlam, avlarını yakalamak için oldukça uygundur. Pençeleri kutup ayılarının aksine daha kıvrak ve güçlüdür. Bu da ağaçlara tırmanmalarını ve balık avlamalarını kolaylaştırır. Sorularımıza bakalım. Avlardan, av mı dedim? Nasıl, artık nasıl bir gözüm şaşırdıysa görememişim. Ayılardan hangisi ağaca tırmanma konusunda daha iyidir? Ağaca tırmanma konusunda baktığınızda zaten arkadaşlar şurada boz ayı da söylüyor. Bu da ağaçlara tırmanmalarını ve balık avlamalarını kolaylaştırır derken boz ayı daha iyi bir şekilde ağaca tırmanma sağlayabiliyor. B kısmına baktığımızda ayılardan hangisi soğuk havalar için daha donanımlıdır? Yukarı tabakada baktığında arkadaşlar şurada kalın yağ tabakası dediğimiz kısımda vücut ısısının korunması dediği için burada kutup ayısı olacaktır. C'ye bakalım. Ayılardan hangisi fiziksel olarak daha büyük boyuttadır? Fiziksel olarak baktığımızda boz ayı bir buçuk iki sekiz yüz seksen üç yüz altmış kilogram arası iken kutup ayısı iki virgül beş üç metre ve dört yüz ile yedi yüz kilogram arasında olduğu için yine kutup ayısı daha fazla bir, e, fiziksel büyüklüğe sahiptir. Altın sorumuza bakalım. Sabah penceremi açtığımda kar tanelerinin dans ettiğini gördüm. Ağaçların dalları beyaz bir örtüyle kaplanmıştı. Okula giderken ayaklarımın altında karın hışırtısını duyuluyordu. Kuşlar ise sanki üşüdüklerini anlamak, anlatmak ister gibi dallarda birbirlerinin koluna girmiş, sıkı sıkı kenetlenmişlerdi birbirlerine. Metinde yer alan kurgusal unsurları belirleyerek birini yazınız. Baktığımızda arkadaşlar kar tanesinin dans ettiği dediğimiz olay bir kurgusal ifade olacaktır.
Ağaçların dalları beyaz bir örtüyle kaplanmıştı. Okula giderken ayaklarımın altındaki karın hışırtısını duyuluyordu derken bu normaldir arkadaşlar. Karın hışırtısı zaten bastığınızda bir ses gelir. Kuşlar ise sanki üşüdüklerini anlatmak ister gibi üşüdüklerini anlatmaları bu yine anlamsızdır. Dalların birbirinin koluna girmiş, sıkı sıkı kenetlenmişlerdi birbirlerine dediğimiz kısım var. İkisini de böyle kurgusal unsur olarak söyleyebiliriz. Burada ama kar tanelerinin dans etmeleri asıl kurgusal olaydır. Yedinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki boşluğa ev yemekleri ve sağlıklı gıda satışı yapan bir lokantanın tanıtımını yapan dört cümlelik bir reklam metni yazınız. Reklam metnine tek cümlelik bir slogan da ekleyiniz. Slogan yani asıl vurucu bir mesaj. Şimdi reklam metinleri yazarken arkadaşlar asıl amaç şudur. Ürünü nasıl daha iyi bir şekilde satabilirsek bu şekilde reklam metinleri yazabiliriz. Öncelikli olarak ilk olarak şöyle bir sloganımızı söyleyelim. Slogan için bir ev yemeği yapan şey için ne diyebiliriz? Ev yemekleri nerede yapılır? Evde yapılır. Evde kim yapar? Anne yapar. O zaman öyle bir slogan söylememiz lazım ki ev yemekleri ve anneyi birbirine katmamız lazım. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Anne yemeklerinden yemeklerinden sonra en güzel yemekler sonra en güzel yemekler yemekler burada diyerek hem insanların anne yemeklerine olan böyle e, nasıl diyeyim özlemlerine saygı duyarak hem de lokantamızdaki yemeğin vurgusunu yaparak böyle bir slogan söyleyebiliriz. Devamında ise metin olarak şöyle bir küçük bir şekilde yazayım. Ev yemeği tadında, ev yemeği tadında sağlıklı ve lezzetli diyerek bak sağlıklı ve lezzetli, lezzetli diyerek burada ne yaptık arkadaşlar? Oranın vurgusunu yaptık. Bak ne yaptık? Artık bir reklam yapmaya başladık. Seçenekler sunuyoruz diyerek kendimizi anlattık. Seçenekler sunuyoruz dedik. Her gün en taze ürünlerle diyerek bak her gün en taze ürünlerle insanların aklında şey canlandı. Aa bak en tazesini bunlar kullanıyor şeklinde işte yemeklerimizi yapıyoruz. Siz de bu eşsiz lezzetleri e, tatmanız için bekliyoruz filan diye yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar altın sınıf iyi oldu bir kaydı orası inşallah doğrudur. Altın sınıf Türkçe ikinci dönem birinci yazılı sorularımız bu şekildeydi. Umarım güzel bir anlatım olmuştur. Bu sınavdan beklediğimiz not diğer sınavlar gibi bir cızgı iki yuvarlak kocaman kocaman gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.